Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle ve Sinan'la birlikte arkadaşlar modlu survival oynuyoruz ama ben içeriye hapsedildim arkadaşlar yamyamlar tarafından. Sinan arkada. Görün arkadaşlar neler yapılıyor burada. Ne oluyor? Sinan oha.
Kankalarım gelmiş. Ziya selam vermeye gelmişler.
Sinan nasıl bir selam bu ya? Arkadaşlar bak öldürürüm ha.
Selam vermeye gelmişler.
Vururum Sinan. Vururum. Acımam, affetmem bak. Söyle saldırmasınlar.
<laughs>
Laf dinlemiyor mu bunlar? Oo bak. Bir tanesi aha daha çok saldıracaklar.
Çok iyi ya.
Sinan vedalaş hepsiyle.
Bum.
Bum ay.
Golemler yardım eder.
Golemler.
Nice.
Aynen, nice. Gençler aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benim de mask çıktı. Yeni bir maske çıktı bana Sinan. Ölmemiş mi hepsi? Şunu da öldüreyim. Tamam.
Ya.
Sıkıntı yok. Sinan'ın askeriydi galiba. Al maske vereyim mi? İstiyor musun? Ah, al senin olsun.
Evet, maskeleri ver bana.
Aynen. Gençler bugün çok güzel şeyler yapacağız. Geçen bölümde bildiğiniz gibi gel gel senin oraya doğru gidelim.
Ne yapacağız?
Aa benim kanatlarım var.
Tamam, geliyor.
Doğru. En son gençler kanat bulmuştum. Hadi. Heh, tamam. Bakın bakın. Bu arada Diamond gölümüz, denizimiz nasıl olmuş? Burası kocaman bir göl ama denize daha çok <laughs> benziyor.
Efsane.
Bilmiyorum yani.
Evet. Bu arada iskelelerin orada botlar karaya çıkmıştı ya, orayı çözdüm ben.
Çok güzel olmuş.
<chuckles> Bizim nehire geri bağladım ya.
Aa ne yapmışsın? Küçük bir...
Oradan oraya geçebilelim bari.
Evet evet.
<chuckles>
Buradan değil mi? Dolanabiliriz diğer tarafı. Flamingolar da burada kenarda kalmış.
Evet.
Yazık olmuş Sinan. Sinan yine mi çıkardın bir tane daha?
Kankam. Elleme kankalarımı, elleme. Kankam o benim.
O bana dokunmazsa ben de ona dokunmam. Gel bilgisayar odasına doğru gidelim şimdi. Şu şöyle bir...
Ne var bilgisayar odasında, ne yapacağız?
Bilgisayar odasına yeni şeyler gelecek. En son buraya diskleri taşımıştık.
What?
Benim burada küçük bir sandalyem vardı.
Aynen, data center'ı kurduk buraya.
Ben burayı ele geçirmek adına da bak Sinan.
Evet. Hilal yavaş yavaş pembeleştiriyor bilgisayar odasını arkadaşlar.
Evet. Geçen
Ya ne vuruyorsun? Bir şey yapmıyordu ki sana.
ya tepeme çıktı, bilgisayarımın üstüne çıktı.
Bir şey yapmıyor değil ha. Selam veriyor.
Komşu çocuğu gibi bilgisayarıma yapıştı.
Merhaba diyor. Benimle oyna diyor. Oyna diyor.
Oynadım işte ben de ama öldü o.
Pet gibi bir şey o yani. Oyna. Ne olacak garibim ya.
Bak yine çıkaracak şimdi bir tane daha maske, bak çıkardı yine.
<laughs>
<laughs> Sinan'ın işi gücü böyle benimle uğraşmak.
Ne yapacaksın sen burada şimdi? He, sen anlat. Onu boş.
En son buraya Sinan 100 iron yazmışsın. Bu sistem böyle çalışmıyor. Silinmiyor da ha Sinan.
What?
Silemedi. <laughs> Kırmamız lazım bilgisayarı.
Bu ne? Bozulmuş bu. RAM bozulmuş.
Bilgisayar bozulmuş. Yetmiyor galiba.
Kapat aç. Kapat.
Kapat aç yapıldı.
Kapatıyorum.
Düzelir bu Sinan.
Tamam. Kapat aç. Tamam. Sen kapat aç.
Açtın mı?
Ben herhalde aynı anda bastık, bilmiyorum.
Açtım. Şimdi açtım. Tamam. Şimdi açıldı.
<chuckles>
Tamam. <laughs> Gençler bu arada bugün bu Tier 1'da yani Tier 1'de bunun ikincisini, üçüncüsünü böyle hani upgrade diyeceğiz arkadaşlar. Güzel şeyler yapacağız çünkü hologram yapacağız. Sonra sürpriz var bir tane.
Vay. Hologram mı?
Evet, başlıktan göreceğiniz bir sürpriz var.
Hologram mı?
Evet, hologramdan daha Sinan.
Hologram. Hologram mı yapacağız?
Evet, hologram. <laughs>
Arkadaşlar hologram yapacağız be ya. Hologram yapalım be ya.
Evet, evet. Sinan'ın buradaki hologramını bir sürelik böyle devre dışı bıraktık arkadaşlar sürekli yüklendiği için.
Trakya'dan izleyenler var mı? Trakya'dan izleyenler beğen butonunu kırın, yorumlardan yazın.
Aynen. Aynen.
Trakya'dan izliyoruz abi yazın.
Kendi şeyleriyle böyle onların bir konuşma tarzı, onunla bir cümle yazsınlar hatta yorumlar.
Ha git. Hı.
Hatta herkes de yazabilir arkadaşlar.
Ya çoğu öyle konuşmuyor ya artık hani şive çoğu gençte şive kalmadı da ama şive çok güzel oluyor.
Diyorsun. Ama öyle eğlencesine konuşuyor olabilirler.
Çok eğlenceli oluyor.
Bu arada ben yemek yerine Sinan yemeğimiz bitiyormuş gördüğüm kadarıyla.
What?
2 tane kalmış.
Bende 6 hamburger. Bende 6 tane hamburger kaldı, hamburger.
Ha, burada tost var. Aynen, burada birazcık pizza kalmış. Burada bana da az kalmış. Gençler buraya yeni bir yemek ekleyeceğim. O da şu ola ki.
Aa, bitmiş.
Aynen, bugün video çektiğim gün benim doğum günüm arkadaşlar.
Aa.
Burada doğum günüm kutladığınız için şimdiden teşekkür ederim yorumlarda.
Hilal'in doğum gününü kutlayın.
Aynen arkadaşlar. Zaten 40 gün 40 gece yapıyorum. Bugün cupcake yapacağız. Ben malzemeleri öncesinden hazırladım. Strawberry cupcake yapacağız. Çünkü Sinan yani küçük kek yapacağız diyeyim.
Cupcake.
Cupcake <laughs> bardak şey falan.
Doyuruyor mu? Doyuruyor mu?
Doyuruyor. Hamburger kadar çok değil ama bu tatlı niyetinde olduğu için biraz böyle birazcık daha az doyurabilir arkadaşlar.
Cupcake. Ben cupcake istiyorum. Tamam, ben de cupcake istiyorum.
Bakın ne kadar yapabiliyorum. Yapabiliyor muyum? Aa, 64 tane yaptım. Sinan sen de yersin zaten. Dur şimdi hamburger yerine bunu koyuyorum ben buraya.
Cupcake. Cupcake'im nerede kaldı? Sipariş vermiştim.
Getiriyorum hemen. Hemencecik getiriyorum Sinan Bey.
Bana bir karamelli macchiato yanına hemen orta boy karamelli macchiato istiyorum. Arkadaşıma da röpte şambırlı cappuccino.
Beyefendi terasta mısınız acaba? <laughs> Galiba terastaymış.
Ne arıyor? Benim arıyor. Ne arıyor?
Seni arıyorum, seni arıyorum.
O aşağıdaydı.
Gel bak. Ah.
Görmedim.
Aa bak çok tatlı.
<laughs> Görmedim.
Görmedim, görmedim. Çok tatlı değil mi?
Görmedim. Aa süper. Ne güzel.
Aynen çok tatlı.
Küçük şişeni.
Şu an aç değilim ama acıktığımda yerim arkadaşlar bunu artık.
Bu arada iyi doyuruyor be.
Şuradan ben biraz alayım.
Baksana ya. Manyak mısın? İyi doyuruyor.
Aynen baya baya doyuruyor aslında.
İyi doyuruyor.
4 doyuruyor. Tokluk hamburger daha fazla ama bu biraz tatlı olduğu için daha az zaten. Bir tık az sadece.
Sen at sisteme, ben alırım sistemden. Bende daha hamburger bitmek üzere, az kaldı.
Aynen. Yani buraya koydum Sinan, sistemde buradan alacaksın gelip artık, bilmiyorum yani.
Tamam. Okey.
Öyle gençler, yemek bayağıdır yenilemedik.
Okey.
Eskiden şey demiştim, 3 tane menü çıkaracağım demiştim. Ama o kadar menüye gerek kalmıyor.
Evet ya. İyi yemeklerden.
Yani öyle bir...
Hilal, ben yere yatardım. Senin yatmana gerek yok ya.
Ya olsun. Sen de dinlen, ben de dinleneyim.
<chuckles>
<laughs> İkimiz de aynı anda. Şimdi burası da böyle gençler çok tatlı oldu. Burası güzel gözüküyor. Sinan yine Iron Golem spawnladı. Fark etmedim sanmasın.
Evet. <chuckles> Ya fark etmese ay fark ediyor ya. Ses çok değil mi?
Benim eşyalarım da şeyde, bu sandığımda gençler bayağı bir şeyim var burada.
Ses çok çıkıyor.
Asam falan da orada hatta.
Hı.
Dur bakayım asayı ben alayım. En son gençler yok yok çantamda, direkt çantama koydum bazı şeyleri.
Ne yaptın sen? Gizli sandık mı yaptın? Bir saniye. Hayırdır? Gizli sandık yapma.
Sinan neyse bunları evde yapamam.
Aa, Selam kanka, bak sana arkadaş bıraktım.
Bunu yapamam. Bunu yapamam.
Arkadaşın yoktu evde. Arkadaş bıraktım.
Şunu vereyim sana o zaman Sinan.
Doğum gününü kutlasın diye.
Aynen.
Kanka ne haber? Tamam, ben bunu alıp götürüyorum.
Kankalarla <laughs> kopuyoruz şu an evde.
Bu benim yeni kankam, tamam. <chuckles>
Allah yok oldu. Ben vurmadım. Ne vurdu? Sen mi vurdun ona?
Ya Hilal öldürüyorsun öldürüyorsun sen mi?
Ya, ben vurdum biraz, öyle oldu bu sefer.
İyi al, dışarıda 5 tane daha yapayım da gör.
Ya üf, kapımın önüne koydu.
<laughs>
Gençler şimdi ilk önce bilgisayarı upgrade'lememiz lazım arkadaşlar. O da computer direkt 3. seviyeye geçiyorum. Sinan hiç aradakilere bence gerek yok.
Bence de gerek yok. Zenginiz yeterince.
Ya zaten zenginiz. Iron Nugget lazım bayağı bir bize. Şimdi bu cutting wire'dan yapıyorum ben Sinan. Birazcık yaptım. Bayağı da yapmış olabilirim.
Şöyle 50 tane yaptık. Tamam, bunu sisteme attım arkadaşlar. Artık bu sistem meselesine de bayağı alıştım zaten. Bir ara laf ediyordunuz. Diamond kullanıyorum ben biraz Sinan. Azıcık ucundan, haberin olsun.
Kullanabilirsin, bir şey olmaz.
Tamam. Sonra şöyle.
Zaten bir önceki bölümde 600.000 kullandık.
Aynen, daha ne kadar kullanabilirsek gençler.
<laughs> Daha ne kadar kullanabiliriz?
Yine de Sinan 885 bin olmuş yani.
Evet.
Yine çok da az da değil.
Evet.
Sonra şu çipi yapalım bir.
Halen zenginiz. <laughs>
Aynen, hala zenginiz, azalmıyor. Sadece birazcık değişiyor.
Arkadaşlar bunlar alın teriyle kazanılmış her biri.
Evet.
Alın teri elması bunlar. Alın teri.
Alın teri, uğraşma, kendi uğraşmalarımız sonucu.
Ha, diğer kanallar gibi değil.
<laughs> Sinan yine gençler, Sinan durmuyordu.
<laughs> Ortalığı karıştırıyorum.
Aynen.
YouTube Türkiye'yi karıştırayım ben biraz.
Biraz sen uğraş da.
<laughs> Uğraşayım. <laughs>
Sinan biraz sallaya sallaya gençler. Raw Circuit'tan var mı bizde? Bir dakika, onu bir bakacağım. Şöyle bir artıya basalım direkt. Aa, varmış, tamam. Computer case'i yaptım Sinan direkt. Ben bunları bir craftlayayım.
Hı.
Dur şimdi. Gençler, computer case var ya, screen yapacaktım. Screen aslında 3 mü yapsam? 3 de yapabiliyoruz ya. Dur direkt 3 yapıyorum ya.
Alayını yap. Hepsini en üst yap ya yapmışken.
Direkt 3 en üst yapıyorum.
Biraz.
Aynen. Direkt yapıyorum. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şundan yapacağız gençler. Direkt ekranı da 3. seviye yaptım. Onun dışında bize keyboard'umuz var zaten o tarafta. Onu da kullanacağız. Onun dışında içeriğini yapmam lazım. Grafik kartları falan yapayım. Geçen videoda yapmıştık. Bu bölüm sadece üst seviyelerini yapacağım. Onları yapalım. Sonra gelelim.
Hilal bitti mi artık?
Şu an bitti Sinan. Son şeyi de yaptım. Lua'yı da yaptım.
Hadi.
Gidelim şimdi bilgisayarı kuralım gidip.
Bak bir tane daha çıkartırım.
Hayır çıkarma Sinan. Hayır çıkarma.
Arkadaşlar o kadar zamandır buradayım ki golem ordusu yaptım Hilal'le bile.
Evet. Ben her şeyi craftladım arkadaşlar. Arada bazı eksiklikler olabilir. Aklımdakileri yaptım. Not aldıklarımı. Eksik olursa yaparız Sinan yani. Çok da şey değil. Şöyle geleyim.
Arkadaşlar valla Open Computer ben bile bu kadar girmedim. Yardırıyor Hilal.
Sinan'a şaşırtmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Beni şaşırtıyorsun Hilal.
Evet. Sinan normalde diyordum ki ben bu bilgisayarı kırmayayım.
Hı.
Bu burada kalsın.
Hı hı.
Bunun yerine hani diyordum ama bence bunu kırayım.
Aha. Kırmak mı istiyorsun? Sen bilir. Tamam.
Bence kıralım çünkü içindekiler bana lazım olabilir o sürpriz şey için, aynen.
Okey. Lazım mı? <laughs> Tamam.
Hani bir daha craftlamayalım aynı şeyleri diye. Ay düştü, ha tamam, aldım her şeyimi. Şimdi buraya ben bir bilgisayarımı koyayım şöyle bir. Üstüne de aynen üstüne de monitörümü koydum.
Oo, renk de değişik. Nice.
Süper.
Nice.
Şimdi bunun içini dolduracağız arkadaşlar. Central Processing hard disk'i koyduk. İşletim sistemini koyalım. Sonra internet kartı yaptık artık arkadaşlar. Zaten bu yapacağım şeyler için de lazım. Ekran kartını da koydum. Bakayım eksik var mı?
What?
Memory az koyduk ama olsun, böyle yerleştiririm. Tamam, şimdi bir de Lua'lı EEPROM'u da bir koyalım. Hemen bunu bir başlatalım arkadaşlar. Bakalım sorunsuz mu yapmışız her şeyi. Evet! Aynen, daha büyük bir ekran çıktı arkadaşlar.
Oha!
Daha gelişmiş bir şey çıktı.
Aynen.
Hemen
Hello darkness, my old friend.
my old friend. Ben çalışıyorum Sinan geyik yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Tanımadı. File not found diyor.
Helium nasıl? Hayır bak şunu tanır ama o zaman.
Test.
<laughs>
atarikafa.
Hilal olmuyor.
<laughs> Yazamadı da Sinan.
<chuckles> Install.
Şimdi tam ben yazarken Sinan araya. Install yapalım bir ne diyor? Birinci kur diyeceğiz.
Ama eski diskette kurulu bir daha mı kuracaksın? Ha, şey yeni sürümü mü var?
Evet, üzerine kuracağım.
Ha.
Aynen öyle. Kuralım bir bunu.
Okay.
Kuruyor şu an gençler.
Vay.
Evet, efsane. Şimdi internet kart ekledik biz buraya. Bunu kurarken göstereyim. Şu internet kart lazım çünkü. Ama tier 2 bu sadece zaten.
Hilal internet kart koyduysak atarikafa.com'a girmemiz lazım bir kere. Yani şimdi
Deneyelim onu da Sinan.
o bence olabilir yani. HTTP request nasıl yapıyoruz? Request
Dur dur, yazma sakın bir şey. Bir kurusun.
yazmayın bu tamam.
Dur dur, kurusun, onu deneriz.
<laughs> Bozacağım. OS'u bozacağım. İşletim sistemini bozacağım.
Aha, reboot yapıyor.
Bozacağım. <chuckles>
Süper yaptı. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben bir şey daha yaptım.
Tamam. Hı.
O da şu OPPM yaptım. Yani bu OPPM Package Manager. Bunu yaptım gençler. Bunun için böyle bir internet ve interweb yapmamız lazımmış. Onu yaptım. Daha sonra da normal bizim floppy diskle birleştirdim. EPP oldu. Onu ekleyeceğiz şimdi Sinan, şu kasadaki şeyi değiştiriyoruz. Bunu kuracak çünkü buraya.
Tamam.
Kapatıyorum. Tekrardan açıyorum Sinan burayı bir. Bir kapataç yapıyoruz. Bunu kurdu. Şimdi bunu kurduktan sonra da şimdi bunu bir installamamız lazım Sinan. Ne diyor? Burada yine diyor OPP mi diyor?
OPPM evet.
1'e diyoruz.
1.
Aynen, yes diyoruz. Onu da kuruyor. Bu bir tık daha uzun sürebilir sadece.
Vay.
Bunu bekleyeceğiz şimdi. Bu tamamlandı Sinan şimdi. Gel bakalım. Arkadaşlar bunu da yaptık.
Vay.
Şu bilgisayar eşyalarımı ben şuraya bir koyayım.
Vay.
Şimdi bize bu dediğim gibi hologram yapmak için geolizer lazım. Yani böyle etrafı tarayacak falan bir şey lazım. Onu craftladım.
Hı.
Bir de tabii ki de hologram yapacaksak eğer hologram lazım arkadaşlar. Bunu da tamamladık. Ben bunların eşyalarını gençler sisteme birazcık attım. Mesela mikro çipten falan üçer beşer tane her şeyden var şu an. Şimdi bunun için de kablo lazımdı bana. Kablomuzu da aldık. Sinan şimdi bak ne yapıyoruz?
Ortaya koy hologramı, merak ettim. Şuraya böyle.
Olur olur. Şimdi bunu buraya bir yere koyabiliriz. Hatta buraya bile koyabilirim bunu.
Ha. Tamam. Oradan kablo çekeceksin değil mi ondan?
Şöyle bir aynen aşağıdan kablo çekeceğim buna.
Okay.
Bir de şuraya mı koyayım şöyle?
Tamam.
Şuraya koyayım mı?
Aynen şuraya ortaya koy şuraya.
Şuraya koydum bunu.
Aynen.
Şimdi bunu altını bir kıralım hemen şuradan biz bir kablolama sistemi.
Merak ettim. Merak ettim.
Şuraya da kırdım. Tamam. Başka bir şeye gerek yok galiba. Şunu şu şekilde buraya çekiyoruz.
Hı hı. Oradan çekersen üstünü kapatamayız ama.
Dur bekle.
Biraz daha kablo var mı?
Var var, bekle ben halledeceğim şimdi.
Bir tık aşağıdan çekersen.
Bir de bilgisayara bağlamamız lazım. Arkaya bir kablo çıkmam gerekiyor o yüzden.
Hmm.
Bunu da bilgisayara bağlayacağız böyle. Şimdi ben yukarı geliyorum Sinan, bekle beni. Dokanma. <laughs> Dur şimdi ne? Ha, üstünü kapatamayız diyorsun. Tamam dur.
Kapatamayız.
Aa, anladım anladım.
<chuckles>
Tamam şimdi oldu. Neredeyim? Kafam ters döndü. Ha şurada. Burası tamam zaten.
Tamam.
Şuradan bir altı alalım.
Aynen.
Şöyle çekelim. O zaman olur.
Aynen.
Aynen.
Şuraya yapamadım. Heh, tamam oldu.
Aynen.
Sonra şunu şuraya koy. Şunun üstüne koy. Tamam. Kablo da bağlandı.
Aynen.
Tamam, kapat orayı. Şurayı da kapat Sinan. Tamam, süper.
Nice.
Şimdi bunları bağladık. Her şey tamam. Bunları bağladıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Oraya geçiyoruz.
Ne yapacağız?
Buraya ufak bir komut yazıyoruz. Oppm install m diyorum ya. Şey deyip deyip. İngilizce ile Türkçe arasında karışan ben.
OPPM.
Geo2 Holo yazıyoruz. Bunu bir yükle diyoruz. Bunu yüklüyor şu anda.
OPPM ne? OPPM ne? Hilal bunu görünce aklıma benim sunucu geliyor.
OPPM
Her gün sunucuya girip <laughs> bizim modlu sunucuyu ben de böyle kuruyorum arkadaşlar. Siyah ekranımız var.
evet, aynen.
Oradan başlat, çalıştır. Şu klasöre git.
Benim de aklıma üniversitedeki derslerim geliyor.
<laughs>
Aha, install dedi, successful, başarıyla tamamlandı dedi.
Oldu mu? Nice.
Şimdi sıra, şimdi bakın hiçbir şey olmuyor şu an, gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor.
Bak bana. Bak beni yaptı hologram.
Olmadı. Aa, Sinan seni yaptı. Aa, Sinan nerede?
Merhaba.
Gerçek Sinan. Senin şeyi koyman yok mu buraya?
Merhaba. Merhaba.
Aynen, Uncharted Warfare'deki. <laughs> Sinan'ın gençler kaskı falan çok güzel ya.
<laughs>
Kıskanıyorum. Bana daha çok yakışır aslında.
Süper. Boynuzlarım var.
Bana daha çok yakışır.
<chuckles>
Hala şey diyorum ya, Sinan beni kıskanıyor falan diyorum ya. Şimdi Geo2 Holo'yu yüklediğimiz için şimdi Geo2 Holo yazıyoruz.
<chuckles> Tamam.
Ve Enter'a basıyoruz. Ve Sinan bak buraya. Holograma bak.
Nereye bakayım? <gasps> Abo!
Bak. Bak. Bazı bloklar gençler böyle.
Ağaçları yapıyor. Ağaç yapıyor değil mi? Ağaç yapıyor.
Evet bakın, evet yapıyor. Her şey yapıyor. Şunları ağaçlar. Bakın böyle yavaş yavaş işliyor şu an.
What?
Efsane bir şey oluyor.
Nice.
Buraya hologramı böyle saydam biraz daha böyle şey farklı bir şekilde, daha böyle nasıl diyeyim, daha farklı yapıyor böyle yani. Diğer hologramda mesela böyle gerçekçiydi.
Evet. Diğer hologramda çok net. Bir de bundaki renk paleti farklı bak.
Aynen. Evet.
Kırmızıya yeşil yapıyor. Benim diğerinde mavi bir de bir iki renk daha yapıyor. O biraz daha farklı.
Gri falan da var seninkinde ama değil mi?
Evet.
Gri de vardı sanki, yanlış mı hatırlıyorum?
Bunda iki renk yapıyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Nice.
Galiba şeydi Sinan, şöyle mesela bunda diyor ki resolution diyor 48 32 48 diyor.
Maksimum.
Maximum scale 3x diyor.
Tamam.
Monokrom diyor color dip bir seviyede. Benimkinde tricolor var.
Aa.
Yani 3 tane renk var bildiğim kadarıyla. 3 renkte yapıyor.
Nice.
Biraz daha büyük scale'i falan da.
Hilal katman katman. Oha bak benim evi tarıyor.
Senin evi yapıyor şimdi de bak bu.
Katman katman tarıyor. Bu kırmızılar ne var?
Ama işte bu
Bu kırmızılar yok ki bende öyle bir şey. Garip tarıyor, anlamadım.
kırmızılar farklı farklı bloklar galiba diye biliyorum. Ama burada şu an farklı blok yok.
Ama farklı blok.
Neden öyle tadı bilmiyorum.
Benim Atari Kafa logosu nerede? Onu merak ediyorum.
Belki gölgelikler falan yapıyordur şimdi.
<chuckles> Aha bak benim logoyu yeşil yaptı ya. <chuckles> Aynen bak buradan bakınca belli oluyor.
Vallahi <laughs> bu da.
Şöyle yandan bak. Gördün mü?
Aynen.
<chuckles>
Biraz daha farklı yapıyor. Bu renk şeyde yani az olduğu için biraz daha böyle.
Nice.
Ama güzel durdu. Benim çok hoşuma gitti. Böyle bir şey yapabiliyormuş.
Harbiden güzel. Böyle bir de hafif titriyor. Aynı filmlerdeki gibi. Iron Man'de de böyle hafif şey oluyor ya.
Evet. Ha böyle çıkarıyor ya bir ekran falan böyle.
Bak tamamlamak üzere, çok az kaldı galiba.
Evet Jarvis, şimdi çayımı yap.
Evet.
Ha, onu yaptın mı? Ha, tamam, şimdi bir tane araba yap.
Evet. Şimdi evet.
Bir robot yap bize. Jarvis sana diyorum, alo.
Şimdi bir tane o zaman Sinan Jarvis yapalım mı bir tane?
Jarvis yapalım bir tane.
Jarvis yapmanın zamanı ya, adını da Jarvis koyalım. Bence çok güzel olur yani.
Tamam. Nasıl yapacağız?
Şimdi Jarvis yapmaya geçelim arkadaşlar. Yani robot yapacağız. Robotu nasıl yapacağız? Onu da hemen söyleyeyim size ben. Şimdi burada bilgisayar eşyalarım var.
Bu arada benim eve tam denk geldi. Var ya, ucu ucuna benim logo çıkıyor falan. Ucu ucuna bak, şuradan bakınca benim ev tam yani.
Aynen değil mi? <laughs> Tam oldu.
<laughs> Tam denk geldi.
Şimdi bak şurası senin evin arkası değil mi?
Nice.
Şu orta meydan bizim.
Evet.
Şuradan bakınca biraz parladığı için Sinan yer beyaz olduğu için aslında biraz daha şey duruyor.
Enerji binası.
Yer koyu renk olsa sen uzaktan bakınca gençler şöyle.
Aynen bu taraftan bakınca görünüyor. Bu taraftan böyle bakınca renge denk gelmiyor.
Gel buradan bak bir de Sinan. Bir de buradan bak, gel geriye.
Aynen.
Daha net gözüküyor o zaman.
Aynen.
Bu şekilde hologramı yaptık. Şimdi şuraya bir tane daha bir sistem yapacağız arkadaşlar.
Nice. Jarvis. Hilal, ben Jarvis istiyorum.
O da aynen Jarvis.
Bana Jarvis yap.
Sana da yapalım Sinan.
Ben Jarvis istiyorum.
Şimdi Electronics adını unuttum bir dakika. Electronics Assembly yapacağız arkadaşlar.
Jarvis.
Hemen Electronics yapacağız Sinan.
Elektronik değil, Jarvis istiyorum.
<laughs> Diye. Şimdi bir şey daha yapacağım.
Hı.
Dur. Gerçi bunu bir kuralım. Oraya koyalım bir. Enerjisini verelim buna bir Sinan. Buna kablo çekebilir misin Sinan hemen? Şuraya koydum.
Kablo çekeyim. Kablo benden hangi kablo?
Buna bir enerji, normal enerji lazım buna.
Hangi ne istiyor? Enerji, normal enerji. Tamam. Ender enerjisi değil mi? Okey, tamam.
Aynen normal Ender enerjisi. Sen kablosunu çek onun.
Ender hemen halledeyim ben onu.
Kırmızı kırmızı kablodan çek. Enerji conduit'ten.
Hı.
Sonra buna enerji gelecek. Şimdi biz buna bilgisayarımızı koyuyoruz böyle. Bunun içini dolduracağız şimdi. Grafik kartımızı koyalım. Sen tabii CPU'yu koyduk. Memory'sini koyduk. EEPROM'u koyduk. Sonra hard disk'i koyduk.
What?
Bir de memory'yi koyduk.
Hey.
Fullledik bu şu an burayı.
Wey.
Tamamen. Aynen. Buraya bize klavye lazım Sinan. Şimdi hemen o değil.
Klavye burada var.
Bu başka klavye.
Ha.
Klavye onun içine koyacağız. Dur. Klavye yazdım Türkçe.
What?
Keyboard yapalım. Geçen bölüm yapmamıştım şu keyboard'u. Şunu alalım bir hemen hızlıca yapalım arkadaşlar şunları. Şunu yapalım. Tuş varmış zaten. Şunu yaptık.
Tam bilgisayar mühendisi ya. Hilal var ya.
Ya var ya, estiriyorum estiriyorum ya.
Genius ya.
Şu an var ya.
Genius.
Şimdi şu WASD'yi de yaptım. Şu numerik kısmını da yaptık. Tamam, şimdi klavyemizi, dur bir dakika, şunları sisteme atayım direkt.
Çoğu hazır zaten.
Şöyle.
Onu direkt iste yapar büyük ihtimalle.
Aynen direkt isteyeceğim. Aldım direkt klavyeyi yaptım. Tamam. Şimdi klavye dışında başka buna ne lazımdı? Bir de inventory lazım buna gençler. Upgrade lazım. Ki şey yapabilsin diye. Onu da şöyle göstereyim hatta. Gel Sinan. Şimdi Sinan diyoruz ki.
Hilal Mindstone lazım. Mindstone. Jarvis başka türlü ne olmaz.
Yani bilmiyorum.
Gidip Mindstone getirmemiz gerekiyor.
Bak.
Böyle olmaz bu. Yetmez.
Bu kadar kolay değil değil mi? Şimdi bunu üretmek için bak ne diyor Sinan, gel.
Mindstone lazım.
Sinan gel öğreteyim.
Hı. <laughs>
Sen bilmiyorsan. Sen beni döveceksin şimdi <laughs> arkadaşlar.
Evet, evet. Evet. <laughs>
Şimdi burada altta diyor ki assemble diyor. Burada diyor uyarı veriyor. Bir şeyler eksik diyor.
Avengers Assemble basıyorum. Aa, assemble etti.
Sinan niye bastın?
Ne oldu? Baştan yaptık arkadaşlar her şeyi.
Ya Assemble deyince Avengers Assemble gaza geldim.
<laughs>
Basasım geldi direkt.
Gaza geldi. Evet, o sahne var ya.
Basasım geldi.
Avengers. Ben o sahneyi var ya 500 kere izlemişimdir.
<laughs> Dayanamadım. Neyse. Tamam ellemiyorum ben, basmayacağım. Ne yapıyorsun? Ne eksik şimdi?
Tamam.
Ne yapacağım?
Şimdi neyimiz eksik? Şimdi burada yazıyor gençler neler eksik oldu. Inventory upgrade eksik. Bir de disk koyacağız sanırım buraya aynen. Şimdi hayır sakın Sinan, bir kez daha yapmak istemiyorum.
Basayım mı? Basayım mı? Basayım mı?
Ay burada yok.
Hilal yanlışlıkla mouse'la elimdeydi ya. Tüh.
Sinan olsun, canın sağ olsun falan diyorsun.
<laughs>
Yaparsın Sinan, üzülme.
Yaparsın ya.
<laughs> Aynısından yaparsın bir tane daha. Şimdi disk drive yaptım, bir de inventory upgrade lazım bize. Ay, burayı yazıp duruyorum ya.
Hilal dedim sana eksik var. Mindstone olmadan olmaz işte. O hata verdi az önce.
Evet. Evet işte. Disk drive işte, Mindstone.
Benim basmamdan değildi yani.
Sinan bir şey söyleyeyim mi? Disk drive unutmuştum biliyor musun? Basmasaydım büyük ihtimalle bunu yapıp.
Ya ben gidip Mindstone alıp geliyorum hemen.
Tamam sen bir al gel, bir savaş gel birileriyle.
Aha buldum.
Dın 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 dın.
Nice.
Assemble'a basıyorum Sinan.
Geliyorum.
Gel koş.
Geliyorum. Mindstone'u da aldım geldim.
Tarihi an. Tarihi an başlıyor arkadaşlar.
Tarihan.
Geliyor.
Bekle, bensiz basma.
Sinan ne getirdin?
Al Mindstone. At onu içeri.
Aa doğru. İçine koyuluyor mu acaba ya? Koyulmuyormuş.
<laughs> Koyulsa iyi olur da.
Tamam koydum say. Koydum say.
<laughs> Tamam.
Öptüm bay. Başlıyor gençler.
Başladı mı? Nice.
Başladı.
Oha 2 dakika mı?
2 dakika 15 saniye gerçek zamanla bu arada sayıyor.
Hilal ben bir cupcake alıp geliyorum.
Sen bir cupcake al. Ben de acıkmadım aslında. <laughs> Sinan birkaç tane şey mi açsak o sırada biz ne yapsak? Büyü falan mı açsak ne yapsak?
Olabilir. Bak büyü Hilal var ya.
Açsam mı acaba?
Ben ne yaptım biliyor musun?
Heh.
Bak şimdi bizim şeye bak. Dijital sistemde book yaz. Hatırlarsan bizim Ancient Spellcraft bak Ancient büyüler çıkmaya başladı.
Dur bir dakika ha.
Neydi?
Book.
Neydi?
Book yazdım evet.
Ancient büyüler var. Bak onlardan böyle birer tane al. Bak gel alıyorum ben.
Bunların isimleri bende V, M, B bilmem ne bilmem ne.
Belirsiz değil mi? Açılmamış değil mi?
Evet. Yani o belirsiz, farklı belirsiz aynen açılmamış.
Tamam. Al bak bunların hepsini al.
At bana biraz.
Bunları açsana bakalım neler çıkacak. Hepsini aç.
Oha farklı bunlar.
Hiç açılmış yok mu bunlar sende? Hiç yok mu? Ben Aha.
Bende bak. Aa, varmış galiba. Bunlar açılmamış olanlar. Yani bunların hiçbiri bende açılmamış.
Aç hepsini bakalım neler çıkacak.
Dur bakalım. Şimdi şunları bir koyayım ben envantere. Bu arada o sırada da şey olmuş olur. Bir tane cupcake'imi de giyeyim ben şöyle bir.
Aynen.
Tatlı minnoş cupcake'imden. Tamam. Reklamlarımı da yaptığıma göre. Açtık Hell's Gate. Sinan?
Hell's Gate.
Ne?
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 Okuyalım. Okuyalım. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Bakıyorum. Diyor ki Mastering the Secret diyor. Fire'mış bu arada şeyi, elementi. Of fire opens many doors of... Bir dakika. Nasıl ya? Kapı mı açacak bu bize? Ne kapısı açacak?
Cehenneme gidiyoruz. Hadi cehenneme gidelim.
Cehennem kapısı diye yazıyordu yani, bilmiyorum. İşte hangisini değiştirirsem Ward, Plug of Darkness'ı değiştiriyorum. Yok, Plug of Darkness değil.
Ben yeni Wand. Bu arada Master Wand'a
3.
Hı.
EMC ekledim. 1 milyon yaptım ama. Eğer Master Wand'a ulaşılırsa, şimdi paketi de yakında paylaşacağız.
Aa.
Master Wand'da 1 milyonla Master Wand Necromancer çoğaltabileceğiz.
Oo süper.
Evet.
Güzelmiş. Sinan ben bunu nereye açayım? Bizim yine günah bölgesinde mi açsak hani şu taraftakinde?
Bilmem. Aynen ya, bence de gel.
Bence de her an her şey gelebilir başımıza. O sırada gençler robotumuz da oluşuyor.
Her şey olabilir.
Robotumuz, Jarvis'imiz yapılırken.
Dene bakalım.
Geldim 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 geldim.
Merak ettim.
Hadi bakalım. Açıyorum Sinan.
Öldür beni. Beni cehenneme yolla.
Açtım.
Bu mu?
Bu mu?
Bu mu?
Sinan içine giriliyor galiba.
İler, yap bir daha, yap bir daha.
Dur bir dakika şeye geliyor.
Tamam, yap bir daha.
Ne oldu? Sinan gitti.
Bu ne be? Bu ne be?
Sinan gitti. Nereye gittin?
Hilal bir yere, bir saniye farklı bir dünyaya. Hilal beni Nether'a attı.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi Nether'a attı.
Dur ben de geliyorum o zaman.
Dur bekle, bir şeyin içindeyim ama böyle çok karanlık burası.
Dur ha ben de çıktım.
Nerede?
Sinan çıktı. Kır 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 geldim.
Bir şeylerin içine attı. Aa bak yan yanayız Hilal.
Aa Sinan nasıl döneceğiz evimize?
Oha Hilal. 1200 blok uzaklıktayız. Ben de işaretlemiştim.
Aa inanmıyorum.
Ya 1200 blok geldik ya.
Sinan şey koy buraya. Waystone var mı envanterinde?
Waystone. Aa Waystone var bende.
Ya yine zekiyim ya. Yine zekiyim.
Hilal genius.
Kahretsin.
Onu koyan mı Zeki yoksa?
Aynen.
<laughs>
<laughs> İkimiz de zekiyiz.
Arkadaşlar Waystone. Güzel. Dur buna isim vereyim, bekle. Tam bura bize yeter.
Tamam.
Diyeyim ki nedir? Yeraltı diyeyim.
Ben de geldim dünyaya. <laughs> Cehennemden kurtulduk. Gidelim robotumuz Jarvis'imiz olmuş mu? Bir bakalım hemen.
Evet.
Senin burada örs var mı? Varmış, tamam.
Ne büyümüş ya.
Şimdi.
Bir bakalım <laughs> dedim.
Aa bu, bak gittik ya. Aa bizim bilgisayar mavi. Unrecall.
Mavi ekran mı vermiş?
Enerji yetersiz mi Sinan?
What?
Ne?
İmkansız Hilal. İmkansız. Impossible.
Enerji bitmiş. %70'te kalmış Sinan bu da.
Impossible.
Gerçek olamaz bu arada.
İmkansız. Gerçek olamaz. Hilal 1 milyar enerjimiz var ve full dolu. 3 milyar pardon. Yani imkansız.
Dur bakalım gidiyor. Gidiyor şu an. Bence tamamlanacak şu an. Bakalım bir hemen gel. Aynen tamam geliyor galiba buna.
Geldi. Allah Allah, durdu değil mi?
Evet.
Geçici durdu. Kafayı yedi.
Biz o cehenneme gidince aynen hata verdi.
Hata verdi ya. Mavi ekran verdi salak. Buna RAM dedim sana, RAM tak, biraz daha RAM tak diye. Az RAM takıyorsun.
Yetme. Aynen bunu bir...
Pintilik yapma RAM konusunda.
Umarım bunu etkilemiyordur <laughs> arkadaşlar şu an.
780 kilobayt RAM'i var. 780 kilobayt ne ya?
Kime etsin ya, değil mi? Değil mi yani?
Dişimin kovuğuna yetmez ya.
Baksana şu disk drive'lara. Hadi. Bitmek üzere 95.
8 saniye. 6, 5, 4 ve bakalım ne gelecek.
Hadi. Hadi çok heyecanlı.
Ne oluyor ile? Spawn oluyor mu?
Bir.
Patlıyor mu? Boom.
Şu sol üstte gelecek. Evet geldi. Space Core'muş ismi de bunun.
Nice. Bunun adını Jarvis yap.
Bunun adını hemen değiştirelim arkadaşlar.
<laughs> Jarvis.
Aynen. Şurada Earth'tan değiştiriyorum şöyle bir. Şunu sağ tıklayıp şöyle koyayım bir şunu şuraya. Hemen.
Bozulmasın ya.
Yok yok bozulmaz.
<laughs>
Jarvis yaptık şimdi. Arkadaşlar çok tatlı.
Şimdi bunu burada koyayım mı?
Jarvis'imiz oldu.
Buraya koyayım bence. Bu oda bizim zaten böyle şey odamız.
Deneyelim.
Koydum bunu arkadaşlar. Artık Jarvis'imiz böyle minik bir robotçuk.
Ha. Ark minik sandığı var. Şuna bak ne kadar şirin.
Evet, minik sandığı var. Bunu upgrade'leyebiliriz daha sonra. Şimdi bunu çalıştıracağız ama çalıştırmadan önce buna bir işletim sistemi lazım.
Ne gerekiyor?
Unrecoverable.
Unrecoverable.
Aynen öyle.
Hilal bozdun.
Bunu koydum. Yok yok, bu sefer şey olmadı.
Tabii hiçbir şey yok.
Şimdi işlemeye başladı. Aldı işletim sistemini. Aynen çalıştı şu an robotumuzun işletim sistemi de.
Nice.
Mükemmel. Ne diyor? Initializing Components, Initializing System diyor. Güzel, açıldı.
Vay, bunun bile işletim sistemi var be. Vay be.
Aynen, şimdi bir root'a çıkalım. Bir dakika, büyük harfte kalmış. CD şöyle yapalım, bir çıktık. Şimdi buraya da Lua yazıyoruz arkadaşlar. Lua'ya geçtik.
Evet.
Şimdi robotumuza komut verme zamanı. Robota diyeceğiz ki robotum diyeceğiz.
Move.
Minnoşum Sinan.
Move. Yemedi.
Sinan rahat dur ya.
<laughs>
Aha bak ilerledi Sinan.
Oldu.
Şimdi bak 2 dedik.
Nice.
Tekrar ilerledi. Sonra mesela 1 dersem şöyle. Bak yukarı çıktı. Şimdi bunu bazıları aşağıya komutu, bazıları yukarıya komutu.
Aa. What?
3'ü yazalım. Bak bu tarafa geri geri gidiyor şimdi de, gördün mü? Mesela turn de çalışması lazım.
Ha.
Bir deneyeyim onu. Boşken de çalışıyorum da. Aa, dur, turn true yazalım.
İlla bir şey istiyor.
Aynen, turn true dersek gerçi bak kafası bu tarafta şimdi.
Evet.
Bakın yörüngesi crafting tarafında olması, chest tarafında olması lazım.
Ha.
Şimdi burada bir move diyelim. Move 2 diyelim bak.
Nice. Yalnız ortası boş, bildiğin hologram gibi ortası.
Evet aynen.
Böyle bir
Aynen, ortası böyle yanıp yanıp sönüyor.
evet, shield var böyle, alan var.
Çok tatlı. Aynen, buradan mesela
Hilal konuşuyor mu? Mesela component talk desek.
onu daha düşünsene.
<laughs>
Denememiz yok mu? <laughs>
Selam kankan abi. Jarvis! Lan bana bir tane Iron Man yap hemen. Hemen. Hadi.
Talk dedim olmadı bak.
<chuckles> Rengi beğenmedim.
True diyelim bak. Talk true işlerse. Yok olmuyor.
Kırmızı sarı yapacaksın. Galatasaray olacak.
Buna belki başka şeyler de ekleyebiliriz arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi böyle ileri geri yukarı aşağı yapabiliyor. Şöyle bir özellik var. Onun şeyini göstereyim hatta olmadı size.
Nice.
Şöyle yapıyorsunuz. Eline bir tane kazma aldım şimdi bunun envanterinde.
He.
Bu böyle değişik şeyler yapıyor. Yani isterseniz bir dahaki bölümde like atarsanız güzel bir like. Gençler bu bölüme güzel bir like gelirse bir dahaki bölümde buna böyle görevler falan yaptırırız bence. Güzel olur diye düşünüyorum. Birazcık bayağı böyle araştırdım falan. Hoşuma da gitti. Umarım sevmişsiniz. Aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Jarvis de bay bay diyor.